Selamlar. 2021'in belki de en çok beklenen maçı ağır siklet kemer birleştirme maçı olacak. Anthony Joshua ile Tyson Fury arasında olacak. Bu 2021'in en çok beklenen spor olayı belki de ve maçın 300 milyon dolar hatta 400 milyon dolar çapında olabileceği söyleniyor. Bu çok büyük bir miktar boks için. Tabii bu maç esnasında insanlar yıllardır bu rakipler neden karşılaşmıyor? Hani daha önceden neden karşılaşmadılar? İşte acaba bunlar birbirlerinden mi korkuyor gibi bu hep söylemler oldu. Daha da olacaktır. Fakat aslında bu seviyedeki boksörlerin şu anda dünyada en üst düzey ağır sikletlere bakarsak aslında 3 tane var diyebiliriz. Çok fazla yetenekli boksör var fakat en yukarıda Wilder, Fury ve de Anthony Joshua'yı söyleyebiliriz. Bu rakiplerin birbirlerinden korkması çok olası değil yani. Zaten içinde korku olan boksörler bu seviyelere çıkıp şampiyon olamazlar. O yüzden korkmaktan ziyade o an formsuz olabileceğini düşünme ya da bir tür çekinme diyebiliriz. Fakat bence bunların en büyük nedeni menajerler ve promotörler. Özellikle burada Anthony Joshua'nın ünlü menajeri Eddie Hearn'ı söyleyebiliriz. Yıllardır bana göre Anthony Joshua'yı bütün büyük rakiplerden kaçırdı. Daha fazla bir süperstar olmasını, daha fazla para kazandırmasını bekledi. Bu sırada da herhangi bir kazayla karşılaşmaması için daha orta ölçekli rakiplerle de dövüştürdü diyebiliriz. Fakat özellikle insanların son açıklamasını, Anthony Joshua'nın Pulev maçından sonraki açıklamasını Tyson Fury'den korkuyor gibi algıladı. Bu nasıl bir açıklamaydı? That is Tyson Fury, let it be şeklinde bir açıklaması vardı röportajında. Yani Tyson rakip işte Tyson Fury olacaksa da bırakın olsun ya da onun gibi bir şey söyleyebiliriz. Ama aslında buradaki röportajın öncesine de bakılırsa aslında şey de diyor yani burada açıkça Anthony Joshua. Hayranlarımıza sorun, fanlara sorun. Onlar kim isterse rakibim olacak. Ben işte 2013 yılından beri bu olayın içerisindeyim ve her zaman kemerleri kazanmak için mücadele ettim. Şahıslar çok önemli değil. Tyson Fury de çok önemli değil dedi. Fakat insanlar arasından cımbızla çektiler bu sözcüğü ve de sanki Tyson Fury'den korkuyormuş gibi lanse edildi. Önemli değil. Tyson Fury'de Anthony Joshua'nın da ben birbirinden korktuğunu sanmıyorum. İkisi de muazzam boksörler. Her zaman hatırlanacak boksörler. Belki de boksu bıraktıktan sonra Hall of Fame olacak iki tane boksörden bahsediyoruz. Fakat dediğimiz gibi promotörler bu olayları her zaman para gözüyle bakıldığı için bunlar çok büyük piyasa değeri olan insanlar. İki tarafında en yüksek piyasa değerine ulaştığı zaman, süperstar seviyesine geldiği zaman dövüştürmek istiyor ki çok büyük miktarda paraları buradan kaldırabilsinler. Son maçlarından kısaca bahsedersek Tyson Fury'nin Wilder'la meşhur maçları oldu. İki tane. İlk maçta berabere bitti. İkinci maçta biliyorsunuz knockout etti. Bunların hakkında başka bir video çekip konuşuruz. Uzun konular. Güzel maçlar oldu. Anthony Joshua ise en son Pulev'i knockout etti.
Pulev'i tabii kolay geçti. Pulev kısıtlı yeteneği olan klasik bir Slav boksörü diyebiliriz, Bulgar dövüşçü. Fakat bundan önce Anthony Joshua biraz boks stilini açıkçası değiştirdi. Nasıl değiştirdi? Hatırladığımız gibi geçen senelerde iki tane maç yaptı Andy Ruiz'den. İlk maçta sansasyonel bir şekilde knockout oldu. Dünyada kimse beklemiyordu. Böyle kısa boylu şişman bir Meksikalı ağır sikletin nasıl bu kadar kaslı, popüler bir neredeyse Muhammed Ali'yle kıyaslanma seviyesine çıkarılan bir Anthony Joshua'nın knockout ettiğini kimse inanamadı. Nasıl olduğunu bilemedi ki Andy Ruiz de gerçekten evire çevire Anthony Joshua'yı dövdü. Orta roundlarda knockout etti zaten. Fakat bundan sonra aslında Anthony Joshua'nın ne kadar açık fikirli olduğunu ve boks stilinin hala ne kadar evrilebilir olduğunu kanıtladı. İkinci dövüşünde Andy Ruiz'den hiç yaklaşmadı. Andy Ruiz'in tamamen beklemediği bir stille dövüştü. Sürekli dans etti, sürekli sol jab'ini önde tuttu, rakibini yaklaştırmadı. Çok yaklaştırsa da direkt yumruk, sol kroşe gibi kombinasyonuyla rakibini bertaraf etti. Açıkçası maç bittiğinde Anthony Joshua'nın yüzünde bir deformasyon yoktu. Andy Ruiz'de de çok bir şey yoktu. O da çok yumruk yemedi. Ama maçı aslında dans ede de kolay bir şekilde kazandı. Andy Ruiz de bu maçtan sonra 3. maçı istedi. Bu bir triloji olsun dedi. Bunu herkes istiyor mu diye de sordu hatta fanlara. Fakat olmadı tabii. Andy Ruiz çünkü burada biraz aslında bana göre fanlarına biraz ihanet etti. Hiç hazırlanmamıştı. Hatta kilo da almıştı. Hatta kilo aldı diye onu eleştiren şeyinin antrenörünü de sonradan kovdu. <clears throat> Bu maçlardan da sonra bahsederiz. Neyse. Yani AJ kendini oldukça geliştirdi son dönemde diye düşünüyorum ben. Fakat Andy Ruiz'den sonra korakor rakibe girmeye, yumruk kırışma, yumruk değişmeyi artık yapmıyor. Çünkü bir önceki maçlarında da aslında bu başına biraz bela oldu. Dillian Whyte'da da çenesinden yakalandığı az daha knockout oluyordu ilk maçlarında. Andy Ruiz'den bu şekilde knockout oldu. Pulev maçında bunu gördük ki kırışmaya girmedi. Ben Tyson Fury karşısında kolay kolay gireceğini sanmıyorum. Tyson Fury'den kısaca bahsetmek gerekirse Tyson Fury'nin hiç tanımayan bir tipine baktığında ya bu boksör mü der yani. Adam fiziği çok iyi değil. Bir tek acayip uzun boyu var. Sanırım şu anda o meşhur ağır sikletler arasında en uzun Tyson Fury. <clears throat> Uzun bir boyu var. Beli kalın. Nasıl bir boksör diyebilirsiniz. Fakat adam mucizevi bir şekilde inanılmaz iyi ayak oyunları ve inanılmaz iyi eskivleri var. Hatta Muhammed Ali'nin meşhur ellerini indirip ya da iplere dayanıp yaptığı o eskiv hareketlerini de taklit ederek çok güzel böyle nostaljik müthiş hareketleri var gerçekten. Çok iyi bir boksör. Jab'ini çok iyi kullanıyor. Kroşeleri, kolları çok uzun. Kroşeleri rakibinin gardını rahatlıkla geçebiliyor. Çok akıllı dövüşüyor. Rakibini sinirlendiriyor, oyunu soğutuyor. Her şeyi yapabilecek kapasitede boksör. Anthony Joshua ise ağır sikletler içinde bence şu anda aparkatı en iyi kullanan boksör. Kombinasyonlarına yakınına girdiği zaman aparkatlar ölümcül. Bunu Pulev'e de vurdu. Daha önceden efsanevi boksör Vladimir Klitschko'ya da vurmuştu, hatırlıyorsunuz.
Bu işte çok ilginç bir maç olacak. Açıkçası kesinlikle şu kazanır demek bence imkansız. İkisi de çok üstün boksörler. Ağır oldukları, iyi oldukları yanlar var. İkisi de İngiliz boksörler. Nasıl bir maç olacağını göreceğiz. Çok heyecanlı bir maç olacak. İnşallah biz de izleyeceğiz. O maçtan sonra tekrar video çekip nasıl bir maç olduğunu konuşmak isterim. Söylediğim gibi Fury daha aktif olacaktır. Daha ellerini indirip daha serbest stille dövüşebilen bir boksör. Anthony Joshua ise daha bana göre böyle Rus boksörler gibi daha disiplin dövüşüyor. Gardını hep yukarıda tutuyor. Oyun planını aksatmıyor. Oyun planına sadık kalıyor. <clears throat> Oyunu gerektiği yerde kombinasyonlarını vurabiliyor. Bayağı bu konuda o da çok iyi bir boksör. Bakalım izleyip göreceğiz neler olduğunu. Artık maç ne zaman olur? Yakınlarda bununla ilgili bir açıklama gelir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Umarım bir dahaki videomda görüşürüz. Umarım zevk almışsınızdır. Görüşmek üzere.